Herkese yeni bir videodan tekrardan merhabalar. Bugün Jodina diye bir şehre gideceğiz. Onun için önce bir bilet alacağız. Daha sonra yolculuğumuza başlayacağız. Videoya geçmeden evvel de beğeni ve yorumlarınızı muhakkak videonun altında belirtiniz. Bir sonraki videoda da ona göre yeni videolar gelecek. Hadi bakalım. Arkadaşlar Jodina'ya geldik. Yani <laughs> indiğimiz yer birazcık dağın başı gibi gözüküyor ama bakalım önümüze neler çıkacak, böyle yine aynı şekilde spontan izleyeceksiniz. Hadi bakalım.
Да, там у нас будет центр города Евроопт, и вот там весь центр города у нас.
Okey. Aha. Arkadaşlar. Şimdi burada bir otobüse bindik.
А?
Yavaş yavaş şeye gideceğiz. Merkeze doğru bu biletçi kadın bize yardım edecek.
Это вы вот это
Baksana meraklı. Sıkıcı. Merhaba. Merhaba.
Нарова.
Merhaba Türkiye.
Это же интересно.
Şimdi ablamın Belaz fabrikası var burada meşhur, onu anlatacak.
Там даже, по-моему, свет стоит Белаза. Ага.
Bir bakalım.
Вот это центральная проходная, вот это наше заводоуправление.
Aha.
Здесь находится все начальство.
Okey.
Вы вот здесь выйдете.
Не надо, не надо.
Нормально, нормально.
А?
Evet, otobüsten inmek zorunda kaldım. Kadın başladı anlatmaya abi, bırakmıyor. Ama sempatik insanlar. Hepsi böyle dedi ki biz otobüsün içerisinde sana anlata anlata gidelim, ekskursiye yapalım falan. Ben dedim ya yürümek istiyorum. Sağ olsun yardım ettiler. Yani ilk girişimiz iyi oldu. Burası ne yapıyor? Fisem Galava Hleb. Evet. Burası ekmek fırını. Abimiz ekmekçi. Yalnız parmağı ne olmuş böyle? Ha. Neyse böyle bu şekilde şehir merkezine doğru geldim ben. 2 numaralı otobüs otogardan buraya kadar getirdi. Fazla sürmedi zaten, yakın. Buradan dümdüz gideceğiz. Büyük meydan varmış. Ya şehir merkezinden biraz dolaşalım. Daha sonra yavaş yavaş olmadı ara bölgelere de gireriz. Yavaş yavaş gezeriz. Burada çeşitli böyle demir döven adam. Allah Allah. Kastit, kızattiş, yani bu ne demek istemiş? Belarusça büyük ihtimalle. Öyle bir abimiz var. Yani sessiz sakin bir şehir. 65 bin nüfuslu bir yer. Yavaş yavaş böyle gideceğiz. Uko, Ux, Ux. Bir bakalım şuraya da Buraya kaç? 1,5 ortalama 1 saat 40 dakikaya falan geldim ben. Bunlar da tabii robot yapmışlar galiba bak. Sanat bak tepede de var. Şimdi bakın bunu internette de ben görmüştüm. Bu iş makinesini buraya koymalarının sebebini az buçuk burayı bilenler bilirler. Burada Belaz fabrikası var. Bu Belaz fabrikası iş makineleri üretiyor. Az evvel de otobüste geçerken sağ tarafta kadın anlattı. Orası büyük iş makinelerinin yapıldığı bir yer. Bunlar dünyaya ihraç ediyorlar bu iş makinelerini. Bayağı bir büyük makineler var. İçim yandı. Hadi bakalım. Markete bir girelim abi. Burada inşallah maske muhabbeti yapmazlar bize. Ama marketleri de güzel ha. Bak Türk kirazları falan. Bir tane içecek alacağım. Bir tane böyle kruvasan alacağım. Bir de içecek alalım. Bunları aldık. Sprite de aldık. Bozuk para yetişmedi. Evet. Kruvasan aldım. Atıştırayım. Belki ileride McDonald's falan varsa orada da diğer şeyleri atıştırırız. Çikolatalı. 70 kuruş. 70 kuruşa abi kahvaltı gibi şey yapıyorsun. Sprite'ımız da var. Babalar gibi ya. Manzara tabii birazcık şey tabii böyle fazla iyi değil ama güzel yani. Atnalı ne işe yarıyor? Onu da çözmüş değilim yani. Nazar değmesin diye mi acaba? Remiz. Remiz. Ramis. Ramis diye okuyabilirsiniz. O arkadaş zincirli mincirli. Bakın gönlümün efendisi gene geldi. Bak bak. Abi bir işler arasından gidiyor ama. Şurada değişik bir şey gördüm. Onu bir bakalım. Ha burası Luna Park'mış arkadaş. Ben zannediyorum orada hani oturma yerleri yapmışlar da. Aynen. Şimdi burası galiba buranın giriş kapısı gibi bir şey oluyor. Saati de göstereyim bu arada. 2:30. Bakın bu kırmızı böyle simge olan şey bütün şehirlerin kendine ait bir simgesi var. Gördüğüm kadarıyla. Dünkü Nevsviç şehrinde de vardı böyle bir simge ama onlar da mavi beyazdı. Bu kırmızı gri. Size bahsettiğim o büyük meşhur iş araçları bunlar arkadaşlar. Bunun böyle görünüşüne bakmayın. Bildiğiniz bina gibi bunlar. Çok büyük.
Böyle bisikletlerle de turlar yapıyorlar. Baksana buraya iki kişi oturacak. Sen burada kullanacaksın ya da onlar kullanıyorlar. Böyle kocaman bir caddesi var. Merkez ilerideymiş. Yani buranın her şehri farklı gözüküyor. Yani bilmiyorum ama burası Borisov'a da yakın. Smoloviç'e de yakın. Böyle otobüs gibi yapmışlar. Здравствуйте. Это автобус? <laughs> Ton. Yalnız <clears throat> hiç 65 bin nüfuslu bir yere benzemiyor. Sessiz sedasız bir yer. Dün Nevshiç daha iyiydi, hareketliydi. Burası sanki böyle hiç hareketli değil yani. Merkeze doğru gidiyoruz. Ne bir kalabalık var, ne bir şey var. Hamam seven var mı? Hamam ya da sauna seven var mı? Varsa abicim tam sizlik bir yer. Bakın abicim burası saunaymış. Vanya diyorlar. O meşhur Rusların banyoları oluyor ya. İşte burada var bir tane bakın. Bu böyle otlarla falan vücuda vuruyorlar. Bu da kese. Hani bizdeki hamam kültürünün bir değişik versiyonu bunlarda var. Görmüşsünüzdür belki ama hani burada ben hiç denemedim yani bu sauna kültürünü ya da işte banyolarını falan. Çünkü çıplak giriyorlar adamlar. Çıplak girmek de bize ters abi. Burada ne demiş? Tvayı zimla demiş. Senin toprağın, senin şehrin, senin zamanın demiş. Jodina. Bakın burada bir tane Arap mekanı var galiba. Nargile falan satıyorlar büyük ihtimalle. Ben şuradan gidelim ya. Orayı sordum. Şimdi tuhafınıza gidecek. Orası çocuk hastanesiymiş bakın. Konser alanına benziyor dedim. Yani bu nasıl olur? Ama çocuk hastanesiymiş. Şu araca bak ya. Şu araca bak.
Demek ki doğru yoldayız. 30 derece sıcaklık var. Resmen beynim kaynadı. Yani yürünmüyor arkadaş sıcakta. Burası da mavi beyaz kilise. Altın kubbe gibi yapmışlar. Böyle buraya dışarıdan. Acaba burada paralı mı bu? Zannetmiyorum da. Herhalde nedir o? Herhalde şey, güvenlikçi falan orada var. Şimdi şu taraflara aslında girmek istedim ben. Fakat otları görüyor musunuz? Burası hep tarla. Şimdi buraya gireceğiz. Kene mene vardır. Yani onlarla uğraşmayacağım. Normalde yoksa o tarafa istiyordum ben gitmek. Çok güzel bir yerleşim yerine benziyor. Yani hakikaten her gittiğimiz şehir farklı farklı özellikleri var. Burası da aynı şekilde. Öyle yani. Şimdi şu tarafa geçeceğiz. Ne yapıyor bu abi? Helal sana be. Yeşil yandı. Şimdi buradan geçelim. Şuralara biraz bakacağız. Ondan sonra da şu tarafa doğru gideceğiz. Önümüze ne gelirse. Kaplumbağaya baksanıza. <laughs> Burası servis otobüslerinin kalktığı yer. Autostansiya diyor bak. Autostansiya zaten. Aynen. Şurada alışveriş merkezleri var onlara.
На первой платформе заканчивается посадка на Минск. Время отправления.
Kebap room bakın. Burası da kebapçıymış. Dur bakayım nasıl kebap yapıyorlar. Aslında gelip bir kebap denesek mi? Gelin hadi deneyelim. Gel bakalım abi. Evet bakalım ne varmış. Kebapçı. Döner vuruyor baksanıza. Burası. Ha. Evet döner.
А здесь они. Ребят, тут зашли. Чё их не гоняешь, а?
Это döner da döner kebap.
М?
Как называется это? Döner.
Кебаб, шаурма, что как угодно.
Сколько стоит?
Там меню.
Я скажи твой.
Маленькая 6 рублей, средняя 8 рублей, большая 11.
Маленькая, дайте мне маленькая.
Соус какой острый, не острый?
Острый.
Острый?
Да.
Слишком или так себе?
Средний, al abiciğim. Eyvallah.
Острый?
Сколько ждать?
Ну, может, 7-8.
7 минут.
Ну да. Какой лаваш привет?
7 dakika bekleyeceğiz. Bakalım nasıl kebabı. Kaç dakika, kaç para tuttu? 6 ruble 18 lira. Abi bunlar nedir ya? Görüyorsunuz mu? Dönerin tadı fena değil. 6 rubleye döner abicim. İçinde cacığı var. Küçük diye aldık da kocaman. Yani bununla bir öğünü geçiştirebilirsiniz. 6 ruble. 18 lira falan para yapıyor. İçeceği aldık. İçecek de 1.70 kuruş. İşte günü kaç liraya? 8 ruble deseniz 24 lira abicim. 24 liraya bir öğünü atlatıyorsunuz. Güzel yani, fena değil. Bu ne ya? Şey müfrezesi gibi duruyor değil mi? Bakın. Şöyle içine tarafta. İçinden görüntü vereyim size şöyle. Burası galiba bu taraftan bana bakın. Müfreze gibi duruyor. Bakın. Tabii yıldız işareti de var. Kızıl Ordu. Sovyetler Birliği. Devam edelim. Bakın bunlar da eski Sovyetler askerlerini simgeliyor. Şöyle arka tarafına da geçeyim. Onun bakmasının bir sebebi vardır öte tarafa. Bu da herhalde anneyi simgeliyor. Hani çocuklarını göndermiş anne gibi düşünün. Al şimdi ormana girdim, ormanda kayboldum ha. Nereye gittiğimi bilmiyorum şu an. Ha, bir yerleşim yeri var. Şurada da var yine. Bakın şurada Belaz'ın fabrikası var. Koskocaman bir alana kurulmuş. Belarus'un medarı iftarı. Burası. Birçok insan buradan ekmek yiyor. Kocaman bir fabrika düşünün. Dünyanın hemen hemen birçok ülkesine ihraç ediyorlar burada. Bakın zaten üretim bantları falan var. İnsanlar da mesaiden çıkıyorlar. Bakın bu gördüğünüz herkes işten geliyorlar. Üretim bandında çalışan adamlar.
Çok çalışanı var ya. Hem buradan çıkışı var hem oradan. Bu arada ben böyle gidiyorum ama ne tarafa gidiyoruz? Allah Allah biliyor yani. Allah ver diye yürüyoruz. Gelin bakalım ablalarım benim. Demek ki burası bayağı bir istihdam yaratıyor. Yani insanların ekmek parası buradan çıkardığına göre tahminime rahat bir 10.000 çalışanı var buranın. Ben öyle tahmin ediyorum. Bu şehire de yansımış. Baktığınız zaman şehrin görüntüsü de öyle kötü değil yani. İnsanların şeyiyle alakalı nedir o? Gelir düzeyiyle ilgili. Baktığınız zaman nerede para varsa orada biraz daha düzenli yaşam oluyor. Teyzeler, ablalar, arada ceylanlar da var. Yani böyle. Şuraya bakın arkadaşlar. Arabaları park etmişler. Özel hususi arabası olanlar falan. İşten çıkıyorlar. Neyse biz buranın sonu yok yani, ucu bucağı yok. Bakın ta orada mavi bir yer var. Boydan boya gidiyor. Ta buradan geldik. Bu yolun sonuna kadar bu fabrika devam ediyor. Hatta şehir merkezinde bile küçük küçük irili ufaklı yerleri var. Çok büyük. Biz karşıya nasıl geçelim ya? Şuraya bak abi. Oha, trafiğe bakın abi. Trafiği görüyor musunuz? Şimdi arkadaşlar bir abimiz tren garına götürecek beni. Yardımcı oldu sağ olsun. Как зовут?
Володя.
Pauli?
Володя.
Володя. Володя. Интересное имя. Belarus.
Конечно.
Kendisi burada yaşıyor. Adam adres sorduk. Dedi ben seni şeye bu kadar bırakayım. Otobüs garına kadar, oradan da sen Minsk'e ulaşırsın. Sağ olsun. Böyle gidiyoruz. Etrafı da size araçla göstermiş olayım bari. Buralarda yine müstakil evler var. Az evvel göstermiştim. Giremedik dediğim yer var diye işte buralar. Ta buralara kadar geldim.
Dikkat ederseniz çok fazla ev var. Fakat altyapı çok kötü. Altyapı çok kötü. Дороги почему такие?
Ну, это коттеджный поселок, просто еще, да. Со временем будет,
А будет нормально, да?
конечно.
Скоро.
Частный сектор.
Buralar yeni olduğu için yolları da yeni daha yapmaya başlamışlar. Olacak yani buralar diyor. Tamamen yeni yerleşim bölgesiymiş. Böyle bir yer geziyoruz. Aslında değil de işte. Otogara gideceğiz. Bak normal yola çıkınca böyle oluyor işte. Belarus insanlar böyle yani yardımseverler çıkıyor. Benim geçmiş videolarda da çıkmıştı. İyi insanlar yani bozulmamışlar. Hakikaten. Там сколько завод.
Нет, завод. Да.
Там сколько людей вообще работает?
9,5 тысяч.
9,5 тысяч. Tam düşündüğüm gibi 9500 kişi çalışıyor. Ben söyledim size 10.000 kişi rahat çalışıyor burada. 9500 kişiymiş. Yaklaştım yani. Aha.
98 стран.
90, 100.
98, ну, около 100.
Ha, 100.
Латинская Америка, Африка, Россия, значит, Южная Америка. Ну, короче, все континенты. Все страны.
98 tane ülkeye gönderiyorlarmış bu malzemeleri, işte o iş araçlarını. Amerika var, Afrika'sı var, hepsi var yani. Avrupa'sı var. Yani böyle. Şehir merkezini arabayla geziyoruz. Ne yapalım? Buradan gelmiştik hatırlarsanız. Adam şeyden geldi mecburen. Dedi ki bu taraftan gelirsem trafik var, o yüzden ben seni bırakacağım burada dedi. Evet.
Ну что, дорогой, приехали.
Спасибо большое тебе.
Вот здесь вокзал, спросите.
Да-да.
Русский хороший.
Спасибо большое. Хорошо. Скажи до свидания, Турция.
До свидания, Турция.
<laughs> İyi ya, adam bizi bıraktı. Buraya kadar getirtti sağ olsun. Ben dedim hani 3-5 bir şey vereyim, kabul etmedi. Ya dedi biz dedi olur mu dedi. Tamam dedi. Türkiye'ye gelmek istiyormuş. Dedim inşallah gelirsin. Hadi bakalım.
Hani ben sürekli içtiğim bir şey vardı. Kıvas, hatırlarsanız. Belarus'ta yapılan bir şey bu. Meşhur kıvas. Bundan bir tane alalım, içelim yani, değil mi? Можно один квас?
Да.
Сколько?
Какой, маленький или большой?
Маленький. Дайте мне вот это, наверное.
Вот этот?
Да. Bakın fiyatı da 0.3 300 mililitrelik 0.3 litre yani 80 kuruş. Yarım litresi 1.20 kuruş. 1.5 litresi de 3.60. Отсюда можете забрать?
Угу.
0,5.
Окей.
Bakalım abi, bir deneyelim.
Держи.
Bakalım. Şimdi abicim kıvasımız bu. Buranın meşhur kıvası bu. Süper. Yalnız biraz soğuk olsa iyiymiş. Bunu hemen içmemiz lazım. Yoksa dışarıda çay gibi kaynayacak. Tadı nasıl biliyor musunuz? Hafif içinde gaz var. Pekmez suyu var ya, pekmez suyunu düşünün. Pekmezin içine şey yapmışlar. Yani nedir o? Gazlı pekmez suyu. Öyle diyelim. Ama harareti alıyor bir numara yani. Bütün Belaruslular bunu içer. Neyse ben bunu bir içeyim. Buradan bilet alacağız.
О, блин.
Evet. Şimdi bileti aldık. Otobüs biletimiz bu. Nasıl bir otobüs gelecek bilmiyorum. 4 numaralı yer diye yazıyor. Vostok diyor. Bakalım. Nasıl bir otobüs göreceğiz. Vallahi otobüsümüz geldi ha. Otobüs bile şey ya. Nedir o? Maz markalı. Mercedes değil bu. Maz. Otobüs bile Belarus markası ya. <laughs> Otobüse bak ya. Boyası moyası çıkmış. İnsan bir renkli boya yapar şuna. Bu şeye kadar gidiyor bakın. Vostok metrosu var. Minsk, Vostochny metro. Oraya kadar götürüyor. Oradan sonra da metroyla eve geçeriz. 4 numara, 4 numara. 1, 2, yapma be, yapma be.
Пожалуйста, проходите.
Aha, spasiba. Сейчас. Tam da ön tarafa oturmuşuz ha. Helal olsun adam bize iyi bilet vermiş. Yavaş yavaş böyle gideceğiz. Teyzeyle birlikte. Bakın.
Benim gördüğüm burada ulaşım olayı daha bir rahat bu şehirde. Baksanıza abi, saat kaça kadar dediler bana. Saat 11'e kadar falan Minsk'e otobüs var dediler bana, sormuştum. Yani bu bile büyük bir olay bence. Diğer şehirlerde 6 deyince ulaşım kesiliyor yani. Tren olan yerlerde böyle bir şey söz konusu değil ama otobüs ya da minibüs giden yerlerde böyle bir problem var burada. Ama bu Jodina şehrinde böyle bir problem yok. İstediğiniz saatte geliyorsunuz, istediğiniz saatte gidebiliyorsunuz. İşinizi görüp dönüş yoluna koyulabilirsiniz. Öyle değil. Videoyu da bu şekilde kapatalım. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum. Bye bye.